Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerle ilgili tabii ki beklenti çok yüksek. Emekçilerin çok önemli bir kısmını ihtiva eden emekliler tabii ki SSK'lı, Bağkurlu, memur emekliler olmak üzere bir de prim esaslı olmayan sosyal ödentili emekliler. Şimdi emekliler çok kısa bir zaman içerisinde zam alacaklar. Malum Kasım ayının ilk iki haftası içerisinde 5000 TL'lik ikramiye almanın yanında bir de Ocak ayında zam alacaklar. Bu zammın enflasyon artı refah payı şeklinde olmasını bekleyenlere karşılık emekliye özellikle tek seferde bir seyyanen zam yapılması da gündemde. Bu iyi bir zam olduğu zaman tabii ki güzel, tolere edici bir durum olur maaş için. Ama bir taraftan da bu zam iyi olsa da seyyanen diğer zam görüşmelerinde yüzdelik zamma dönülürse seyyanen zam sayılmıyor maaş hesaplanırken ana parada. Bu sebeple emekliye en iyi formülün şu anda en iyi formülün bir enflasyon farklı oluşan mevcut zam artı refah payının eklenmesi olacak. Burada emeklinin beklediği rakamın da tüm toplum otoritelerinde gördüğümüz kamuoyundaki değerlendirmelerde ve yapılan yapıcı çağrıların hepsinde herkesin birleştiği bir nokta var. Değerli yetkililerin ve bu konuda çalışmalar yapanların dikkatine sunmak istediğimiz konu da şu. Emeklinin taban maaşının mevcut gerçeklik ışığında 15.000 TL tabana eşitlenmesi gerekir. Bu sağlandığı takdirde emeklinin bu önümüzdeki tabii ki zor şartlarda, enflasyonun ateşinin zirvede olduğu bu şartlarda tabii ki kendisini daha rahat bulabilmesi için. Büyük şehirlerde kiranın 10.000'e dayandığı, 20.000'e dayandığı diyelim daha iyi lüks dairelerde ne oluyor emekli için bu durum büyük buhran. Artık gecekondu mahallelerinde bile 4.000 TL'ye yer bulan kendini şanslı hissediyor. Bu sebeple emeklilerin zam çağrılarında hem barınak, hem yol, hem sağlık giderleri ve mevcut gıda fiyatlarındaki fahiş artışlara bağlı tabii ki harcama gereksiniminin ve bu gereksinimi sağlayacak o rakamın sağlanması. SSK'lısı, Bağkurlusu, memur emeklisi hep bir ağızdan kendilerinin çok daha iyi şartlara gelmesini istiyor. Memur emeklilerinin bir çağrısı da var hükümete. Memuru ayrıyeten fazladan verilen 8.077 TL'lik artışın kendilerine de bir şekilde rücu edilmesini, yani bir nevi daha önceki dengenin tekrar sağlanmasını istiyorlar.
Ama bir taraftan da SSK ve Bağkur'da dip maaş modundan çıkmak istiyor. Asgari ücretin altında asla kalmak istemiyor. Gelin işte bu çağrıların hepsine çözüm. 15.000 TL. Sağduyulu, yapıcı bir tutumla bunu yapmak çok daha güzel bir adım olacak. Enflasyonu çıkarır, şu şekilde enflasyon hortlar diye düşünenler hiçbir zaman şunu unutmasınlar. Üretim ve tüketim sağlıklı bir şekilde işlediğinde, toplumun her kesiminde piyasaya koşumun hızlandığında, yastık altına para atma imkanı olmayıp, aldığı bu zamları da temel ihtiyaç maddelerine harcamak durumunda olan emeklilerin piyasadaki oluşturduğu olumlu hava, KDV sirkülasyonu ve düzenli sirkülasyon sonucu oluşan kaynak, yeni istihdamın oluşmasına sebep olan hareketlilik. Bu gibi sebepler hem finans dünyasındaki gelişimi, bunun yanında tabii ki toplumsal refahın ekonomik alanda yansımasına neden olacak. Bu sebeple gelin emekliye zamma ramak kala bu çağrıya kulak verilmeli. 15.000 TL, evet, 15.000 TL taban maaş teklifi. Bu çok önemli adıma, bu güzel ve haklı çağrıya lütfen kulak verin. Bir an önce bu güzel çağrımızın vücut bulması dileğiyle ve haklı çağrımızın gerçekleşmesi dileğiyle bu güzel sözümü tekrar hatırlatayım. Çözüm, çözümsüzlükten daha masrafsız ve her zaman daha kolay olandır. Yeter ki bunu bir anlayabilelim. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımızın işçilere ve memurlara verdiği zammın bir nevi emekliye de yansıtması ve bu konuda müktedir olduğunu inandığımızdan olumlu durumun ve bu sürecin başlayacağına inanıyoruz. Yapıcı tutumun meyvelerini vereceğine inanıyoruz. Tekrardan hayırlı günler. Hoşça kalın.